Seçim ve başkanların ardından tabii ki Fenerbahçe'de bir teknik direktör konusu var. Belirli adaylar var. Ali Bey'in açıklamaları oldu. Alman ekolü dedi. Ama bana kalsa İsmail Hoca bu koltuğu hak eden yerli teknik adam dedi. Bir sürü açıklama yaptı aslında. Genel bir değerlendirelim.
Vallahi 3 aday var şu an. Edin Terzić, Dominic Tedesco ve İsmail Hoca. Son 3'e kalan bu 3 isim. Üçü de Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul etti. Zaten İsmail Hoca her göreve çağrıldığında gelen, hani Fenerbahçe'nin neferlerinden diyebileceğimiz bir isim. Diğer yabancı hocalar Edin Terzić ile Dominic Tedesco da aynı şekilde yine Fenerbahçe'ye gelmeyi kabul ettiler. Devin Bey raporunu bitirdi, tamamladı, yönetim kuruluna sundu. Bugün yönetim kurulunun karar vericileri bir araya gelecek ve gün içinde en geç yarın, kısa süre içinde diyeyim daha doğru ifadeyle, Fenerbahçe'nin yeni antrenörünü seçecekler. Çok isime gidildi, çok konuşuldu. İşte Spalletti, Postecoglou, Schmidt, yani birçok isim konuştuk.
Marco Rose.
Marco Rose yine aynı gidilen isimlerden biri. Bence hala listede var olan bir isim o. Onun dışında şimdi 3 isim söylüyoruz. O kadar çok değişken bir sistem var ki. Neden böyle bir durum var? Çünkü gittiğim bütün antrenörler 21 Eylül'deki seçimi soruyor. Ya mesela atıyorum bu 3 hoca kabul etti diyorum ben ama şimdi seçim sattım hali var ve seçim öncesinde İsmail Hoca'yı tabii ayırıyorum. İsmail Hoca her zaman hiçbir zaman görevden kaçmayan, her zaman göreve gelen, Fenerbahçe'ye kabul eden bir isim. Şartsız şurtsuz. Saadettin Bey diyor ya şartsız şurtsuz adayım diye. İsmail Hoca da her zaman görevi kabul eden bir isim. Diğer yabancı antrenörlerle ilgili o seçim noktasında bir taahhüt verilemezse bambaşka bir aday da bir anda gündeme gelebilir. Yani o niye bunu anlatıyorum? Çünkü gidilen bütün hocalar ya siz seçilemezseniz ne olacak diye sormuş. Bu da tabii önemli bir durum. Ondan dolayı artık bizim de yorulduğumuz, yıprandığımız bir süreç oldu. Son düzlüğe şu anda son 100 metreye 3 adayla girmiş vaziyetteyiz. Ama ben bunları söylerken tabii bir de parantez açacağım. Sosyal medya hesaplarını takipte kalsınlar.